Sayın basın mensupları, hepinize günaydın. Yeni yılınızın ailenize ve sizlere sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Değerli basın mensupları, bugün sizlere bir hekim olarak, bir kadın doğum uzmanı olarak, bir baba olarak SMA'lı çocuklarımızın ve onların ailelerinin yaşadığı dram hakkında basın açıklaması yapacağım. Hepiniz hoş geldiniz. SMA nedir? SMA, otozomal resesif geçen spinal kord ve beyin kökündeki ön boynuz hücrelerinin ilerleyici, progresif dejenerasyonu ve kaybı sonucu kas zayıflığı ve atrofisi ile karakterize kalıtsal bir hastalıktır. Otozomal resesif dediğimiz kalıtsal geçen hastalıkların da en büyük özelliği ise akraba evlilikleri ile bu hastalığın görülme sıklığının artmasıdır. Ve Türkiye'de de akraba evlilikleri %25, %26'lar civarındadır. Değerli basın mensupları, ülkemizde her 30 ila 40 kişiden biri SMA taşıyıcısı. SMA hastası bir çocuğun dünyaya gelmesi için iki SMA taşıyıcısının evlenmesi gerekiyor. İki SMA taşıyıcısı evlendiğinde ya çocukları SMA hastası olarak doğacak, ya kendileri gibi taşıyıcı olacak ya da tamamen sağlıklı bir çocukları olacak. Bakın sayın basın mensupları, günümüzde evlilik öncesi istenen tarama testleri 1930 yılında yürürlüğe giren Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na göre istenen testlerdir. Tabi bunlara ufak tefek eklemeler yapılmış ama bu testlerin içerisinde SMA taşıyıcılığı yoktur. Aradan 90 yıl geçmiş, evlilik öncesi istenen bu testlerin mutlaka ve mutlaka güncellenmesi gerekir. Bizim güçlü devletimiz istese, bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sağlık Bakanlığı bugün istese, dese ki evlilik öncesi tarama testlerinin içerisinde bundan sonra SMA testi de olacak dese, yarından itibaren evlenecek çiftlerden doğan çocukların hepsi sağlıklı olacak. Hiçbirisinde bir tane bile SMA hastası olarak dünyaya gelmeyecek. Konu bu kadar basit ve konu bu kadar önemli. Sayın basın mensupları, basit bir tarama testiyle çocuklarımızın ve ailelerinin dramını sonlandırmamız mümkün. Peki bu test pahalı bir test mi? Bu teste bütçemiz yeter mi? Hayır, pahalı bir test değil. Bakınız, kişi başına maliyeti 60 ila 100 Türk lirası arasında. Bunu ben söylemiyorum. Bunu konusunda yetkin ve de bir profesör olan, genetik profesör olan, tıbbi genetik profesör olan Profesör Doktor Nejat İmirzalıoğlu SMA komisyonunda geldiği konuşmasında söyledi. Bu tarama testinin maliyeti 60 ila 100 lira arasında.
Değerli basın mensupları, TÜİK verilerine göre 2019'da evlenen çift sayısı 541.500. Bakınız, evlenen bu çiftlerin hepsine tamamen yerli ve milli olan, ülkemiz tarafından üretilen SMA taşıyıcılığının belirlenmesi testi yapılırsa toplam maliyeti 5 milyon Amerikan doları. 5 milyon Amerikan doları. Oysa bir tane SMA hastası çocuğun tedavisi için istenen para 2.4 milyon Amerikan doları. Bakın hepsini taradığımız zaman 5 milyon dolar veriyoruz. Bir tane çocuğun tedavisi için istenen para 2.4 milyon dolar. Yani tarama testinin maliyeti 2 SMA hastası çocuğumuzun tedavisi için istenen para kadar. Düşünebiliyor musunuz değerli basın mensupları? Yani yaklaşık da her yıl 200 SMA'lı çocuğumuz dünyaya geliyor ve bugün de 1300'e yakın çocuğumuz tedavi için bekliyor. Ve bunların çoğu da hayatının ilk yıllarında, yaşamının ilk yıllarında hayatlarını kaybediyorlar. Peki şunu sorabilirsiniz. Birbirini sevmiş, evlenme kararı vermiş ve siz SMA taşıyıcısı bir çifti tespit ettiniz. Ne yapsınlar bunlar? Çözüm ne? Ayrılacaklar mı? Hayır, çözüm çok basit. Tabii ki ayrılmayacaklar. Çözüm öncelikle bu çiftin aydınlatılması. Çözüm bu çift çocuk sahibi olmaya karar verdiğinde kendiliğinden değil de tüp bebek yöntemiyle, yani preimplantasyon genetik tanı ile sağlıklı bir çocukları dünyaya gelmesi mümkün. Böylece hem ailelerin sağlıklı çocuk sahibi olmaları sağlanacak hem de ülke ekonomisi üzerindeki büyük bir yük ortadan kaldırılacaktır. Peki değerli basın mensupları, hal böyleyken Sağlık Bakanlığı niçin evlilik öncesi tarama testini yapmaz? Bu soruyu sizin vicdanlarınıza soruyorum. Bakınız, biz Milli Piyango'dan Türkiye Varlık Fonu'na aktarılan 75 milyon SMA'lı çocukların tedavisi için kullanılsın deyince Sayın Bakan ancak şunu söyledi, aynen şunu söyledi. Bu kampanya kirli bir kampanyadır. Küresel ilaç firmalarının oyununa gelmeyin, küresel ilaç firmalarının oyununu bozacağız dedi. Şimdi Sayın Bakan, kirli olan bu çocukların tamamen sağlıklı doğma şansları var iken SMA hastası olarak doğmalarına göz yummaktır. Kirli olan budur. Sayın Bakan, bugün SMA engellenebilir bir hastalık iken niçin Sağlık Bakanlığı olarak engellemiyorsunuz? Niçin evlilik öncesi tarama testini bir an evvel yapmıyorsunuz?
Sayın Bakan, evlilik öncesi tarama testinin yapılmasına kimler engel oluyor? Engelleyen, bu işten para kazanan küresel ilaç firması ve bunlara aracılık eden Türkiye'deki bürokrasi mi? Bu ilaç lobisi ve bunlara aracılık eden bürokrasi bilerek ve isteyerek sırf para kazanmak uğruna SMA'lı çocukların doğmasını mı istiyor? Bu ilaç lobisine siz Sağlık Bakanı olarak engel olamıyor musunuz? Sizin bürokrasiniz bu ilaç lobisinin neresinde? Çözüm çok basit. Çözüm çok basit. Çözüm Sayın Bakan'ın küresel ilaç şirketlerinin oyununa müsaade etmeyeceği sözünde saklı sayın basın mensupları. Çözüm cesur olmak. Çözüm bu kadar basit. Evlilik öncesi SMA tarama testini zorunlu hale getirmek. Bakınız, Ağustos ayında hazırladığımız kanun teklifi hala bekliyor. Yasalaşmadı ve biz bunun bir an önce yasalaşmasını istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Millet Meclisi'ne sunduğumuz SMA tarama testinin yasalaşması için, verdiğimiz kanun teklifine destek bekliyoruz. <clears throat> Çözüm burada saklı. Değerli basın mensupları, tabii bir milletvekili olarak, bir hekim olarak, bir baba olarak böyle bir olasılığı kabul etmek de istemiyorum. Yanılmak istiyorum, yanlış düşünmüş olmak istiyorum. Umarım da yanılıyorumdur. Ama umarım meclisimiz hiç vakit kaybetmeden gerekli yasal düzenlemeyi yaparak evlilik öncesi SMA taşıyıcılığı testini zorunlu hale getirir. Umarım ilaç tüccarları değil de bu ülkenin çocukları kazanır. Sayın Bakan, kirli olan, oyuna gelen, bir kez daha söylüyorum, çocukların yaşaması için kampanya düzenleyen aileler değildir. Kirli olan bu çocukların tamamen sağlıklı doğmasına imkan var iken SMA'lı doğmalarına bilerek ve isteyerek göz yummaktır ve küresel ilaç lobisine boyun eğmektir. Gelin küresel ilaç lobisine boyun eğmeyin. Şimdi değerli basın mensupları, bu ailelerin şunu deme hakkı vardır. Biz birbirimizi sevdik, evlendik. Büyük bir hevesle de çocuk sahibi olmak istedik. Biz SMA taşıyıcılığı nedir bilmeyiz. Biz SMA hastalığı nedir bilmeyiz. Ama bugün öğreniyoruz ki SMA taşıyıcılığı aslında tespit edilebilir imiş. Devletimiz bunu tespit etseydi, bize deseydi ki siz SMA taşıyıcısınız. Çocuk yapmaya karar verdiğinizde, çocuk sahibi olmaya karar verdiğinizde spontan olarak kendiliğinden değil de bir tüp bebek yöntemiyle, preimplantasyon genetik tanı yöntemiyle çocuk sahibi olursanız çocuğunuz sağlıklı doğacak deseydi, biz böyle Böyle çocuk sahibi olurduk. Şimdi çocuğumuz hasta doğmuş. Siz de devlet olarak bizden istenen para 2 milyon 400 bin dolar. Bizim bunu ödeyecek bütçemiz yok. Devlet olarak senin hakkındır bunu ödemek, bunu karşılamak deme hakları vardır ve haklarını arama vardır. Ailelerin işte bu kampanyada yaptığı budur. Ben hepinize tekrar iyi yıllar diliyor. Teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa cevaplamak isterim. Burada bir kez daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Tarama testinin maliyeti ile hastalığın tedavisi için istenen maliyet arasındaki farka dikkat etmenizi istiyorum. Yani iki tane SMA hastasının tedavisi için istenilen para kadar tüm evlenecek çiftleri SMA tarama testi yapılabilir diyorum. Ama her ne hikmetse Sağlık Bakanlığı bir türlü bu tarama testini yapmadı ve yapmamaya da direniyor. Bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu çocuklardan sorumlu olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin SMA tarama testini yasalaştırmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum.